Çiçekleri saksı değiştirirken bu yönteminiz yanlış. Çünkü saksı değiştirirken sadece toprak kullanıyorsunuz. Saksının dibinde çok toprak olursa drenaj çok zorlaşır, kolayca su birikir ve kök çürümesine yol açar. Bu yüzden her saksı değiştirdiğinizde bir tanesi ölür.
Doğru olan önce saksının dibine bir drenaj tabakası sermektir. Bunun için kil bilyesi, kiremit, tuğla veya köpük kullanabiliriz. Drenaj tabakası yaklaşık iki santimetre derinliğinde yeterlidir. Sonra üzerine yaklaşık iki santimetre derinliğinde bir kat daha toprak serin. Üçüncü katman taban gübresidir. Yavaş salınımlı veya organik gübre kullanabilirsiniz. Üzerine bir kat daha toprak örtün ki kökler yanmasın. Sonra saksısıyla birlikte toprağıyla beraber büyük saksının tam ortasına yerleştirin. İki yanına saksının dörtte üçü kadar toprak ekleyin. Ardından saksının kenarlarına hafifçe vurun ki toprak köklerle daha iyi bütünleşsin. Bitkiyi saksıdan çıkarıp yuvarlak kabı ayırın. Sonra kök toprağını biraz gevşetin ki kökler daha iyi büyüyebilsin. Sonra bitkiyi dikin, iki yandan toprağı nazikçe bastırın. Son olarak köklendirme suyunu verin, saksılama biter. Onu havalandırılmış, gölgeli bir yere koyun. Bir hafta sonra normal bakıma geçebilirsiniz. Çiçek bakımı ipuçları çok. Beni takip etmeniz yeterli.